Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde tam sayılarda çıkarma işlemini işleyeceğiz. Tam sayılarda çıkarma işlemi yaparken çıkan sayının işareti ile çıkarma işlemi yer değiştirilerek toplama işlemi yapılır. Çıkan sayının işareti eğer negatif ise çıkarma işleminin işareti ile birlikte ikisi de artıya dönüştürülerek toplama işlemi yapılır. Yani burada artı 8 ile artı 3'ü çıkartma işlemi yaptığım zaman eksi ile artı yer değiştirilerek işlemim artı 8 artı eksi 3 olur. Zıt işaretli tam sayılarda toplama işlemine dönüştü. Burada büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorduk. 8'den 3 çıktı 5. Sonuca büyük sayının işaretine artıyı koyuyorduk. Cevabımızı artı 5 olarak buluyoruz. Eksi ile artıyı burada yer değiştiriyorum. Eksi 9 artı eksi 6. Aynı işaretli tam sayılarda toplama oldu. İşaret yokmuş gibi topluyorum. 9, 6 daha 15. Sonuca ortak işareti eksiği koyuyorum. Cevabım eksi 15. İki tane eksi yan yana olduğunda ikisini de artıya dönüştürüyoruz. İşlemim toplama işlemine dönüştü. Zıt işaretli tam sayılarda toplama işlemi eksi 5 artı artı 7. Büyük sayıdan yani 7'den 5'i çıkartıyorum. 2. Sonuca büyük sayının işareti artık artı olmuştu. Artı 2'yi koyuyorum. Yine iki tane eksi yan yana, ikisini de artıya dönüştürüyorum. Aynı işaretli tam sayılarda toplama oldu. 6 ile 4'ü topluyorum. 10. Sonuca ortak işareti koyuyorum. Artı 10. Eksi 12 eksi artı 5 işleminin sonucunu bulalım. Yine burada eksi ile artıyı yer değiştiriyorum. İşlemim eksi 12 artı eksi 5 oldu. Burada aynı işaretli olduğu için 12 ile 5'i topluyorum. 17. Sonuca ortak işareti koyuyorum. Cevabım eksi 17 oldu. Artı 17 eksi artı 9 işlemin sonucunu bulunuz. Eksi ile artıyı yer değiştiriyorum. İşlemim artı 17 artı eksi 9 oldu. Zıt işaretli tam sayılarda toplamaya dönüştü. Burada büyükten küçüğü çıkartıyorduk. 17'den 9 çıktı 8. Sonuca büyüğün işareti yani artıyı koyuyorum. Cevabımız artı 8 oldu. Eksi 6 eksi eksi 15 işleminin sonucu. İki tane eksi yan yana artıya dönüştürüyorum. Zıt işaretli tam sayılarda toplama işlemine dönüştü bu. Büyük sayıdan 15'ten küçük sayıyı çıkartıyorum. 9. Sonuca büyük sayının 15'in işaretini koyuyorum. Artı 9 cevabımız oldu.
Artı 11 eksi eksi 17 işleminin sonucumuz. Yine iki tane eksi yan yana, ikisini de artıya çeviriyorum. Aynı işaretli tam sayılarda toplama işlemine dönüştü. İşareti yokmuş gibi topluyorum. 11, 7 daha 18. Sonuca ortak işareti koyuyorum. Cevabım artı 18 oldu. Birkaç işlemin aynı anda olduğu ifadelerde soldan sağa sırayla yapabiliriz. Burada çıkartma işlemi var. Eksi ile artıyı yer değiştiriyorum. Soruyu tekrar düzenli bir şekilde yazıyorum. Artı 6 artı eksi 13 artı eksi 4. Aynı zıt işaretli iki tam sayı var burada. 13'ten 6'yı çıkartıyorum. 7. Sonuca ortak işaret eksi 7'yi atıyorum. Eksi 7 ile eksi 4'ü topluyorum. Bunlar aynı işaretli. İşareti yokmuş gibi topluyorum. Ortak işareti koyuyorum. 7, 4 daha 11. Sonuca ortak işaret atıyorum. Eksi 11. Bu soruyu aynı zamanda şu şekilde de çözebilirim. Önce aynı işaretleri toplayabilirim. Artı 6 artı eksi 13 eksi artı eksi 4'te. Önce bu ikisini toplayabilirim aynı işaretle. 13 ile 4'ü topladım. 17. Ortak işareti koydum. Eksi 17. Sonra buraya artı 6'yı ilave edersem zıt işaretli tam sayılarda toplamaya dönüştü. 17'den 6'yı çıkarttım. 11. Sonuca büyüğün işaretini koydum. Eksi 11. Yani burada demek istediğim birkaç işlem aynı anda bulunduğunda değişme özelliğini kullanaraktan aynı işaretleri yan yana getirip toplama işlemi yapabilirim. Sakıncası yoktur. Bir sonraki işlemimizde arkadaşlar şu eksi ile artıyı yer değiştiriyorum. Soruyu düzenli yazıyorum. Eksi 7 artı eksi 9 artı eksi 8. Bunların hepsi negatif işaretli oldu. Hepsini toplarım, ortak işareti koyarım. 7, 9 daha 16, 8 daha 24. Sonuca ortak işareti koydum. Buradaki işlemde arkadaşlar yine iki tane eksi yan yana görüyorum. Artıya çeviriyorum. Hepsi pozitif oldu. İstersem önce aynı işaretleri toplayabilirim. Eksi 4 ile eksi 6'yı topladım. Eksi 10 artı artı 13. Burada büyük sayıdan zıt işaretli olduğu için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarttım. Sonuca büyük sayının yani 13'ün işaretini koydum. Artı 3 olarak cevabımızı bulmuş olduk. Mutlak değerli sorularda mutlak değer dışarı işaretsiz yani pozitif olarak çıkardı. Eksi 4 dışarı artı 4 olarak, artı 7 dışarı artı 7 olarak çıkar. Ortasındaki çıkarma işlemi bu ikisini yer değiştirebilirim demiştim. Artı 4 artı eksi 7 oldu. Zıt işaretli tam sayılarda toplama işlemi büyükten küçüğü çıkart. Sonuca büyüğün işareti 7'nin işareti eksi olduğu için eksiyi koydum. Cevabımızı eksi 3 olarak buldum. Yine mutlak değerleri dışarıya pozitif olarak çıkartırım. Artı 12 Artı 21 artı 7. Buradaki şu çıkartma işlemiyle toplama işlemini yer değiştireceğim. İşlemi biraz pratik yapmak istediğim. Soruyu tekrar yazıyorum. Artı 12 artı eksi 21 artı artı 7. Önce bu artıları toplarım. Artı 7 artı 12 daha artı 19 olur. Artı 19'da da eksi 21'i toplarım. Bunlar zıt işaretli. Büyükten küçüğü çıkartacağım. 21'den 19 çıktı. 2. Sonuca büyüğün işareti eksiyi koyacağım. Cevabımızı eksi 2 olarak buluruz. Verilen ifadeler parantezsiz bir şekilde karşımıza çıktığında arkadaşlar unutmuyoruz. Her sayının önünde gizli bir artı vardır. İşaret yoksa ve her sayı sol tarafındaki işaretten sorumludur. Bu artı 8, bu eksi 12, bu artı 2'dir. Aralarında gizli toplama işlemi olduğunu unutmayacağız ve ben burada toplama işlemi yapacağım. İşlem sırasıyla yapmak istiyorum bu sefer. Artı 8 eksi 12 zıt işaretli. 12'den 8'i çıkartırım. 4. Sonuca büyüğün işareti 12'nin işareti eksi olduğu için eksi 4. İşlemim eksi 4 artı 2 oldu. Büyükten yine zıt işaretli büyükten küçüğü çıkartırım. 4'ten 2'yi çıkartırım. 2. Sonuca büyüğün işareti 4'ün işareti eksi. Ve cevabımızı eksi 2 olarak bulurum. Yine burada aynı şekilde her sayı önünde işareti yoksa gizli bir artısı vardır. 6'nın ve 7'nin önünde artılar vardır. Artı 6, eksi 15 zıt işaretli. Büyükten 15'ten 6'yı çıkartırım 9. Sonuca büyüğün işaretini koyarım. Eksi. Burada da 7'den 3'ü çıkartırım. 4. Sonuca 7'nin işaretini koyarım. Artı. Bu ikisini çıkartacağım. Bu ikisini çıkartacağım. Bu eksi ile bu artı yer değiştirir. İşlemim eksi 9 artı eksi 4 oldu. Aynı işaretli. İşaret yokmuş gibi toplarım. 9, 4 daha 13. Sonuca ortak işareti koyarım. Eksi 13 olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Parantezli işlemler verildiğinde en içteki parantezden başlayarak bunu artı 5'tir. Artı 5 eksi 6 zıt işaretli 6'dan 5 çıktı. 1, 6'nın işareti eksi. İşlemim 7 eksi eksi 1'e dönüştü burası. İki tane eksi yan yana, ikisini de artıya çeviririm. Aynı işaretli 7 1 daha 8 oldu. İşaretim artı. Baştan itibaren tekrar yazacak olursak artı 14 eksi artı 8 oldu. Bu eksiyle bu artıyı yer değiştirirsem işlemim artı 14 artı eksi 8 zıt işaretli. Büyükten küçüğü çıkartırım. 14'ten 8 çıktı. 6. Sonuca büyüğün işareti artı 6 olarak işlemimizin sonucunu bulmuş oluruz.
Artı 4'e bir sayı ekledim. Eksi 9 oldu. Sayı küçüldü. Demek ki bu negatiftir. 4'ten ne kadar küçültürsem 9 olur? 4'ten ne kadar 13 tane çıkartırsam eksi 9 olur. Cevabım eksi 3'tür. Bir sayıdan artı 4'ü çıkarttığımda artı 2 kaldı. Şu eksiyle bu artıyı yer değiştirdiğimde artı eksi 4 oldu. Hangi sayıya eksi 4'ü ilave edersem artı 2 olur. Sayıyı küçülttüğüne göre 4 küçülttüğüne göre bu artı 6'dır. Yine a artı eksi 3 eşittir artı 12. 3 azaldı. 12 olduğuna göre artı 12 olduğuna göre bu artı 15'tir. Yine aynı şekilde eksi 7'ye eksi 7'den bir şey çıkartacağım, sonuç artı 4 olacak. O zaman sonuç pozitife dönüştüyse B'nin işareti eksi olacak ki bu eksiyle bu eksi artıya dönüşsün. 7'den ne kadar çıkartırsam 4 kalır. 11 tane artı 2 tane eksi yan yana gelince 11 olacak. 11'den 7 çıktı 4. Cevabımız eksi 11 olarak bulunur. Mutlak değer 5 A. Mutlak değer 8 B'ymiş. O zaman A'nın değeri ya artı 5'tir ya eksi 5'tir. B'nin değeri de ya artı 8'dir ya eksi 8'dir. A eksi B'nin en büyük değeri, en büyük olması için eksilen sayının en büyük, A'nın en büyük ve çıkan sayının en küçük, B'nin de eksi 8 olması lazım. İki tane eksi yan yana geldi, artıya dönüştü. Aynı işaretli 5, 8 daha 13 yapar. Sonuca ortak işaret atarım. Artı 13 olarak buluruz. X eksi 12, y eksi 7 olduğuna göre x eksi y eksi y eksi x işlemin sonucu kaçtır? Bu eksi 12 eksi eksi 7. İki tane eksi yan yana geldi, artıya dönüştü. Zıt işaretli tam sayılarda toplama işlemi 12'den 7 çıktı 5. Sonuca 12'nin işareti eksi 5, ilk kısmı bulduk. Eksi. Şimdi ikinci kısmı. Y eksi 7 eksi x eksi 12 idi. İki tane eksi yine yan yana geldi, artıya dönüştü. Artı 12 eksi 7. Zıt işaretli 12'den 7 çıktı 5. Büyüğün işareti artı. İşlemim eksi 5 eksi artı 5 oldu. Şu eksiyle artıyı yer değiştirirsem işlemim eksi 5 artı eksi 5. Aynı işaretli işaret yokmuş gibi toplarım, sonuca ortak işaret atarım. Eksi 10 olarak işlemimizin sonucunu bulmuş oluruz.
Sayı doğrusunda başlangıç noktasına 10 birim uzaklıkta A noktası ve 6 birim uzaklıkta B noktası vardır. Buna göre A eksi B'nin en küçük değeri. En küçük olması için A'nın en az olması lazım. 10 birim uzaklıktaki A noktası ya eksi 10'dur ya artı 10'dur. Dolayısıyla en küçük olması için eksi 10'u alırım. B'nin de en büyük değerinin olması lazım. 6 birim uzaklıkta ya artı 6 ya eksi 6'dır. B'nin en büyük değeri de artı 6'dır. Çıkartırsam, çıkartmada yer değiştiriyorduk bunları. Eksi 10 artı eksi 6. Aynı işaretli işareti yokmuş gibi topla. 10, 6 daha 16 ortak işareti koy. Eksi 16 olarak işlemimizin sonucunu bulmuş oluruz. Evet değerli arkadaşlar. Bu konuyla ilgili kazanım testini çözelim. Eğer yanlışımız var ise video çözümlerine bakalım. Daha sonra yeni nesil testini çözelim. Eğer yanlışımız var ise video çözümlerine bakalım. Okul Yazar Dijital Dershane'yi arkadaşlarımıza önermeyi unutmayalım. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.